Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Diyelim cemi günahlarımıza estağfirullah. Estağfirullah. Estağfirullahel azimel kerimellezî la ilahe illahu el hayyel kayyum ve netubu ileyk. Teşekkür ederim, Allah razı olsun. Elhamdülillahi hakka hamdih ve salatu ve selamu ala hayri halqih Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in ve ba'd. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru da'vana enilhamdülillahi rabbil alemin. Sadakallahul azim. Pek aziz ve muhterem müminler, Cenab-ı Hak bugünümüzü, bundan sonra bize lütfedeceği ömrümüzü hayırlı ve mübarek eylesin. Yapacağımız sohbetin tesirini üzerimizde halk eylesin. Rızasına uygun işleri yaparak ömür sürmeyi, sevdiklerimizle birlikte afiyet içerisinde yaşamayı, sağlık ve afiyet içerisinde bu dünya hayatını tamamlayıp imanla ve Kur'an'la da huzuruna yüz akıyla varmayı nasip ve müyesser eylesin. Amin. Cenab-ı Hak bütün geçmişlerimize rahmet eylesin. Bilhassa bu caminin banisi Fatih Hazretlerinin, bu caminin, bu şehrin, bu beldenin Fatihi, bize hediye edeni, armağan edeni, o güzel insanı ve onun mübarek askerlerini, şehitlerimizi, gazilerimizi, vatanımıza, dinimize, devletimize hizmet eden bütün geçmişlerimizi, hayır hasenat sahiplerimizi, analarımızı, babalarımızı ve bütün soyumuzu, geçmişlerimizi af mağfiret eylesin. Hepsinin makam mekanlarını cennet eylesin. Onların emanetlerini korumayı bize nasip eylesin inşallah. Hasreten Gazze'deki kardeşlerimize, dünyanın her yerindeki mağdur mümin kardeşlerimize Cenab-ı Hak yardım eylesin. Düşmanlarımıza, düşmanlarına Cenab-ı Hak Kahhar ismi şerifi hürmetine kahrını, azabını gönderip, manevi ordularla müminleri destekleyip, yine manevi ordularıyla o zalimlerin cezasını versin diye dua ederek sohbetime başlıyorum. Niye böyle diyorum? Çünkü elimizden bir şey gelmiyor. Orada çok mağdur insanlar var Gazze'de. Onlar hep genelde Müslüman insanlar, mümin insanlar. İbadetlerini gerçekten güzelce yapan, eğitim hayatlarını her şeye rağmen sürdüren insanlar. Ama ölen gençlerin sayısı, talebe olan gençlerin sayısı çok olduğu için Maarif Bakanlığı, yani Eğitim Bakanlığı okulların kapatıldığını duyurdu. Bu ne bir acı gerçektir, çok acı bir hakikattır. Allah onlara kötülük edenlere fırsat vermesin. Tuzaklarını başlarına çevirsin. Yüce Mevla kardeşlerimizin ölenlerine rahmet ve şehit olma nimeti, yaralılarına, ızdırap çekenlerine, kanını akıtanlarına acil şifalar, afiyetler. Korku içinde, ümitsizlik içinde yaşayan o kardeşlerimize medet eylesin, imdad eylesin. Yüce Mevlamızın yardımı eriştiği zaman hiç kimse onlara zarar veremez. Yüce Mevlamızın nusreti, yani başarı zamanı denk geldiği, zamanı geldiği zaman da hiç kimse onlara zarar ziyan veremez. Mevlamızdan niyazımız kardeşlerimize yardım edip düşmanlarını kahru perişan etmesidir. Cenab-ı Hak şu mübarek mabetten, şu anda şu kürsüden yaptığımız bu duamızı kabul eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, Muhtaru'l Ehadis En-Nebeviye isimli kitabımızın tamamen hadisi şeriflerden oluşmaktadır ve harf sırasına göre, alfabetik sıraya göre hadisler dizilmiştir. Bir önceki hadisle bir sonraki hadis-i şerifin konusu farklı olabilmektedir. 141. hadis-i şerifi bugün okuyacağız ve devamında zamanımız el verdikçe okumaya, anlamaya çalışacağız. Allah lisanımızı hatalardan muhafaza eylesin. Buyurdular ki sevgili Peygamberimiz, Peygamberimizin amcazadesi, yani amcasının oğlu ve ilk müfessir, ashab-ı kiramın en büyük alimlerinden birisi olan Abdullah İbni Abbas radıyallahu anh rivayet ediyor bu hadis-i şerifi. Şöyle buyurdular Efendimiz. Erbaun Dört şey vardır ki, dört özellik. Men utihunne fakat utiye hayrat dünya vel ahire. Dört şey kime verilmişse o kimseye dünya ve ahiretin hayırları verilmiş demektir. Bu dört şey çok önemli. Neymiş acaba, değil mi? Merak ediyoruz. Hem dünyayı hem de ahireti kazanmış olacağız. Sanki dünya da ahirette bizim olmuş gibi olacak. Bu hadis-i şerifteki bu dört hükmü yerine getirebilirsek. Bir, lisanun zakirun, zikreden dil. Allah'ı bolca zikreden, boş durmayan, günahla, gıybetle veya dişlerin arasında, ağız içinde öyle bekleyip duran bir dil değil. O dil hareket halinde. Ne diyor? Allah'ı zikrediyor. La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah. Allah, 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 Allah. Yahut estağfirullah, estağfirullah, estağfirullah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah. Bunları böyle tekrar edip duruyor. Yahut kelime-i şehadet, kelime-i tevhid. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resuluh. La ilahe illallah Muhammedun Resulullah. Allahu Teala'nın Kur'an'ı tamamen zikirdir. Kur'an'ın bir adı da zikirdir değerli kardeşlerim. Kur'an okuyarak dilin hep hareket halinde olması, meşgul olması işte Allah'ı çok memnun ediyor. Dünyayı ve ahireti kazanmış olanın birinci vasfıdır bu. Dilimiz boş durmayacak. Ağzımızın içinde kimse görmez, kimse de fark etmez. O dil öyle hareket halinde kıpranır durur. Neyle? Allah'ı zikrederek, Kur'an okuyarak, şükrederek, hamd ederek, dua ederek o dilimiz öyle görevini yaparsa Allah çok memnun oluyor. Cenab-ı Hak bu nimeti bize nasip eylesin. Amin. Ve başka ve kalbun şakirun. Şükreden kalp. Hamd ediyor, şükrediyor. İnsan olmaya, Müslüman olmaya, Allah'ın mümin kulu olmaya, verdiği nimetlerden istifade etmeye, hayatta olmaya, nefes almaya, sağlıklı olmaya, evet, Mevlamızın mülkünde yaşamış olmaya, Yüce Mevla'nın kulu olmaya, işte bu yeter. Allah'ın kulu olduğunu anlayabilmek, onu idrak etmiş olmak, iyi kavramış olmak ve buna dair kalbimizle şükretmek, teşekkür etmek. Allah'ım sen bizi yarattın. Ne de güzel yarattın. Ne güzel organlar, azalar verdin. Her biri görevini yapıyor, bize hizmet ediyor. Nice rızıklar verdin. Nefes alıp duruyoruz, güneşinde ısınıp aydınlanıyoruz. Gece oluyor, yıldızların pırıl pırıl parlatıyor. Gönlümüz ferahlanıyor. Toprağın üzerinde bitkiler bitiriyorsun. Bunlardan yararlanıyoruz. Evimiz, köyümüz, eşimiz, evladımız, anamız, babamız, sevdiklerimiz. Sübhanallah. Ne büyük nimetler içindeyiz. Bütün bunlara şükreden bir kalp sahibi olabilmek Allah'ı çok memnun ediyor değerli kardeşler. Şimdi düşünün, Yahudi bomba atıyor. Öbürü garipler hepsi korku içinde yaşıyor. Nereden, ne zaman geleceği, kime geleceği, kime isabet edeceği belli değil. Ne kadar zor bir hayat. Allah yardım eylesin. Allah inayetini, lütfunu, ihsanını lütfeylesin. Cenab-ı Hak. Şimdi o insanların hayatı anlayışını ben şöyle bir düşünüyorum da ne büyük nimetler içindeyiz. Bunu anlayabilmek için nimetlerin elden gitmesi, Allah muhafaza gitsin istemiyorum. Gittikten sonraki hasretliği çok farklıdır. Hapse düşen insanın durumu, hastaneye düşen insanın durumu, ölüm döşeğinde son nefesini vermek üzere olan insanın durumu ile sağlıklı, nimet içinde yaşayan, yüzen, her türlü imkana sahip olan insanın şükretmesi, hamd etmesi, hayatı anlaması, nimetleri takdir etmesi, nimetlerin farkına varması aynı olmaz değerli kardeşler. Evet, söyleyecek çok söz var. Kısaca dört şey dedi Peygamberimiz. Allah kime nasip ettiyse, bu dört şey kime verildiyse ona hem dünyanın hem de ahiretin hayırları verilmiş demektir dedi. Bir zikreden dil sahibi insan, İki, ve kalbun şakirun, şükreden kalp sahibi bir kul. Ve bedenun alel belai sabirun. Bir beden sahibi ki sıkıntısı var. Ya derdi var, kederi var. İşte engelli hayat yaşayan insanları da düşünelim. Engelli. Ayaklarında sıkıntı var, gözünde sıkıntı var. Efendim, eli yok, elinde sıkıntı var vesaire. Rahatsızlıkları var, ağrıları var. Böyle insanları bir düşünün ama o sabrediyor. Sabrediyor. O insanı Allah çok seviyor. Sabrettiği için. Ona çok büyük nimetler verecek. Bunu anlamış oluyoruz. Ve bir de ve zevcetun, bir hanımefendi ki, bir hanımefendi la tebgîhi havnen fi nefsiha ve la mali. Onun sahibi olan, onun eşi olan diyelim, kocası ondan emin veya onun evladı analarından emin yahut bir hanımefendi, kız, anası babası ondan emin. Yani o kadın kendinden emin. Her taraftan bakılabilir duruma. Bir kadın, bir hanımefendi ki bu hanımefendi ihanet etmiyor. Hanımefendiliğini koruyor, muhafaza, iffetini koruyor, namusunu koruyor, kendini yetiştiriyor. Evet. Helal peşinde koşuyor. Haramdan uzak duruyor. Kocasının, buraya babasını da katar, babasının yahut evladının rızkına, emanetine hainlik etmiyor. Değerli kardeşler, namuslu, iffetli, tutumlu, değerli bir hanımefendi. Edepsiz değil, hayasız değil, hain değil, ahlaksız değil, kötülük etmiyor, zina etmiyor, başkalarıyla alakası yok. Kendi halinde bir güzel ömür sürüyor, evini koruyor, nefsini koruyor. Böyle bir hanımefendiye sahip olmak veya böyle bir hanımefendi olarak yaşamak çok büyük bir nimettir. Bu dünyanın ve ahiretin kazanılması anlamına gelir. Dünya ve ahiretin en hayırlı nimetine sahip olma anlamına gelir.
Allah kızlarımıza, eşlerimize, analarımıza, evet, bu nimetleri nasip eylesin. Allah böyle hanımları iyi insanlara nasip eylesin. İyi insanlar bu mutluluğa, bu saadete nail olsunlar inşallah. Bir başka hadis-i şerif okuyacağım. Resulullah Efendimiz buyurdular ki, yine dört şeyden bahsediyor. Erbaun hakkun alallahi ella yudkhilehumul cenneh. Dört şey vardır ki Allahu Teala onları cennete koymamakta haklıdır. Dört şeyi yapan kimse. Bunlar deminkinin tersine, bunları yapanlar hakkında, kötülükleri yapanlar hakkında bir hadis-i şerif. Allah bunları cennetine koymamaya hak sahibidir. Ne yapar Allahu Teala? وَلَا يُذ۪يقَهُمْ نَعِيمَهَا. O cennetin nimetlerini de onlara tattırmaz diyor. Bir, müdminu hamrin, alkollü içkileri içmek. Hamır şarap demektir ama rakı denen şey de diğer şeyler de hatta uyuşturucular da aynı şeyi yapıyor insana. İnsanın aklını başından alıyor. İnsanı insanlıktan çıkartıyor. İnsanı bağımlı hale getiriyor. İnsanı en büyük günaha maruz bırakıyor. En büyük günahı irtikab etmişlerin içine sokuyor. Değerli kardeşlerim, müdminu hamrı. İçki içmek, alkollü içki içmek, sarhoş olmak. Dikkat buyurun, namaza bile yaklaşamazsınız. Namaz kılamaz, ibadet edemez. İbadet edecek bir durumda değilsiniz siz. Allah sizi huzuruna kabul etmiyor. Böyle bir şeyi irtikab etmek büyük günahtır. Ve Allah onları cennetine koymaz ve nimetlerinden de, cennetin nimetlerinden de onlara tattırmaz. Allah bu kabahati işleyen kardeşlerimize hidayet nasip eylesin. Evet. Ve akilur riba, faiz yiyenler diyor Peygamberimiz. Faizle ilgili, içkiyle ilgili Kur'an-ı Kerim'de çok ayetler vardır değerli kardeşler. Allah'ın haram kıldığı şeydir. Ne yapar bunlar? İşte içki nasıl insanı perişan ediyorsa, faiz de toplumu perişan ediyor. Herkesi birden perişan ediyor.
Şimdi zengin ülkeler fakir ülkelere borç veriyorlar, karşılığında faiz alıyorlar. Fakirler ne kadar fakirse borç alma şartları o kadar da ağır oluyor. Çünkü onun durumu iyi değil, ödemesi zor olur. Onun için hadi bakalım çokça faiz yükleyerek ona borç veriyorlar. Bu en büyük kabahatlerden birisidir. Bugün dünya nizamı niye bozuk? Niye biz bu kadar zahmet içinde bu kadar nimet olmasına rağmen niye bu kadar huzursuzuz? Neden? Herkes hayat pahalılığından muzdarip. Zenginler de, fakirler de. Herkes hayatın pahalı olduğunu söylüyor. Evet, pahalanır. Çünkü faiz hepinizin bildiği bir şey. Ne yapıyor? Paraların değerini düşüyor. Malların alımının karşılığı olan alım gücünü düşürüyor. Fakiri çok fakirleştiriyor. Zengini de çok zenginleştiriyor. Sosyal düzeni bozuyor. Nizam bozuluyor. Terazi ölçülüyken düşüyor bir taraf aşağı. O zaman huzursuzluk oluyor. Allah'ın kazaları, belaları, cezaları üzerimize geliyor da geliyor. Allah devletlerimize de milletlerimize de iyilikleri nasip eylesin. Bu sıkıntılardan ümmeti Muhammed'in kurtulmasını nasip eylesin. Dua ediyoruz efendim. Ve akilu malil yetimi bi gayri hakkin. Bir de bu var. Yetim malını yemek. Maalesef bu genelde ailelerin işte bazı yöresel şeyler vardır. Adetlerin sonucudur. Kızlara mal vermezler. Bu yetim malı. Babası öldü. Niye vermiyorsun? Ver. Veyahut da küçük çocuklar, burada yetimden maksat, şöyle iyice baktım akşam, 25 yaşına kadar bir kimsenin malını eğer bakacak kimsesi yoksa, baba öldüğü için yetim adı alır. Babadan ona bir mal kaldıysa, baba ona bakıyordu, ilgileniyordu. Yok şimdi ilgilenecek. Annesi var, yetmiyorsa, ilgilenemiyorsa, başka birisiyle evlenmiş oluyor vesaire. O çocuk ortada kaldıysa buna gene akrabalar içerisinden birilerinin bakması lazım. Dede bakabilir hayattaysa, amca bakabilir, ağabey bakabilir, işte kardeşler bakabilir, hala, dayı, teyze bakabilir. Bunlar da onun malını korumaya mecbur. Hem bu çocuğa bakacaklar, çocuğa veya çocuklara, hem de onların mallarını muhafaza edecekler. Nasıl muhafaza edecek? Kendi malını nasıl koruyorsa, Kendi malını nasıl zarar ziyandan muhafaza ediyorsa o yavruların, o emanetlerin, yetimlerin malını da öylece koruyacak. Hatta daha fazla koruyacak. Kendi malını istediği gibi harcar ama yetimin malını harcayamaz. Onu muhafaza edecek. O çok önemli bir emanettir. Bunu yapabilenler de cennete gider değerli kardeşler. Cennete hak eder. Yetime bakan benimle cennette aha böyledir buyurdu Peygamberimiz. Mübarek şehadet parmağını, orta parmağını böyle işaret etti. Evet, benimle yetime bakanın hali böyle olacağız. O benim yanımda olacak buyurdu. Cennette olacak buyurdu. Evet, yetimleri korumak için biz bilhassa bizim ülkemiz, bizim medeniyetimize şöyle geriye doğru baktığımız zaman hamdolsun Peygamberimizden beri bugüne kadar eğer yetimin bakanı yoksa akrabaları içinde, aile içinde ona bakacak, kol kanat gerecek, hem kendini hem malını muhafaza edecek kimse yoksa onun koruyuculuğunu devlet üstüne almıştır. Onun için Darul Eytam, yetimler evi diye isim almış. Yetimler böyle muhafaza edilmiştir. Bugün mesela İdlib'de vesaire, o Suriye'de Darul Eytam dediğimiz yerler var. Bizim Kızılay'ımız olsun, Diyanet Vakfımız olsun, nice vakıflar var gene. Oralarda o yetimler evlerindeki çocuklara kol kanat geriyorlar. Onları okutuyorlar, bakıyorlar, yedirip içirip giydiriyorlar. Onları hayata, geleceğe hazırlamaya çalışıyorlar. Allah onlardan razı olsun. Bunları bilerek söylüyorum. Ülkemizde de var. Huzur evleri var. Çocukların korunduğu, gençlerin barındığı güzel mekanlarımız var. Pırıl pırıl buralar. Allah devletimize güç kuvvet versin. Bu çocuklar orada çok güzel zaman geçiriyor, okuyorlar.
Biraz daha sesli hoca efendi, beni gibi sağırlar da duysun. Şu hoca efendi, sağırlar, sağırlar. Ha.
Okutuyorlar, bakıyorlar, büyütüyorlar bu çocukları ve geleceğe hazırlıyorlar. Hamdolsun. Bunların da ecri sevabı hem devletimize hem milletimize, kimler ilgileniyorsa onlara oluyor kardeşlerim. Vel âkku li valideyn. İnsanlar eğer Cehenneme gitmek istiyorlarsa, yahut tersini söyleyeyim, cennetten nasiplenemeyeceklerini bile bile yapacaklarsa bu kötülüğü yapsınlar. Bu nedir? Anaya babaya karşı gelmek. Anaya babaya kötülük etmek. Kötü söz söylemek, kötü davranmak, onları incitmek, onları ağlatmak, evet, onları mutsuz etmek, kötü evlat damgası yemek ne kadar kötü bir şey. Cennetin diyor nimetlerinden istifade edemez. Cenab-ı Hak bu ayet-i kerimelerinde de Kur'an-ı Kerim'de de ana babaya isyanın ne kadar kötü olduğunu ifade ediyor. Rabbin, Allah'ın rızası ana babanın rızasına bağlıdır. Veya Allah'ın rızası ana babanın rızasına denktir. Ana babasını memnun eden Allah'ı memnun etmiş olur. Zaten Allah'ı memnun etmek için uğraşan ana babasına bakar, ilgilenir, dualarını alır. Aldıktan sonra da sırtı yere gelmez. Ana baba duası alanlar istikamet üzere yürürler. Varlık içinde yaşarlar. Huzurlu bir hayat yaşarlar. Sonları iyi olur. Dünyaları da iyi olur. Ahiretleri de iyi olur. Allah'ın izniyle. Evet değerli kardeşlerim, bu son hadis-i şerifi okuduk. Çok kısa ifadelerle dört şey vardır ki bunları yapanlar hakkında Cenab-ı Hak onları cennetine koymamaya hak sahibidir. Hatta cennetin nimetlerinden de hiç istifade ettirmez buyuruyor. İçki içenler ve buna devam edenler, alkollü içki. Ve akilur riba, faiz yiyenler ve yetimin malına, mülküne tevessül edenler, zarar verenler, yetime bakmayanlar ve ana babasına kötülük edenler, onların rızasını almayanlar. Evet, istifade etmeyi Cenab-ı Hak nasip eylesin. Dinlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Cenab-ı Hak cennetiyle, cemaliyle cümlemizi ve sevdiklerimizi müşerref eylesin. Cehenneminden korusun, ırak eylesin, uzak eylesin.
Gazze'deki ve dünyanın her yerindeki mümin kardeşlerimize Cenab-ı Hak yardım eylesin. Onlara yardım edebilme imkanını da yardım etmek isteyen ülkelere, insanlara, hayır kuruluşlarına nasip eylesin. Onların ızdırabını dindirmeye bizi muvaffak eylesin. Cenab-ı Hak dünyada zulme katkı sağlayan, zulmü alkışlayan, zalimlerden yana olanlara da akıl, fikir, hidayet nasip eylesin. Bir an önce o kardeşlerimin ızdırabını dindirmek için Mevlam insanlara kolaylık, bir çıkış kapısı, bir nimet, bir lütuf ihsan eylesin. Geçmişlerimizin ruhu için, hayırların fethi için, şerlerin defi için, Allah rızası için El Fatiha.